İnsanlar bize sürekli filmlerin incelemelerini film vizyona girmeden önce nasıl koyuyorsunuz diye soruyor. Merak etmeyin, filmleri izlemeden eleştiri uydurmuyoruz. Filmlerin basın gösterimine katılıyoruz. Bu hafta özellikle görmek istediğimiz Get Out'un basın gösterimini kaçırdık ve film cuma günü vizyona girer girmez sinemaya koştuk. Hayır, merak etmeyin. Bilete yirmi lira verdiğimiz, bu videodan telif yiyeceğimiz ve hiç para kazanamayacağımız için mutsuz değiliz. Çünkü zaten gideceğimiz ve çok beğendiğimiz bir filmi sizlerle paylaşacağız. Get Out ilk yönetmenliğini yapan ve normalde komedi skeçleriyle uğraşan Jordan Peele'in ilk yönetmenliği. Yönetmen bu sefer stilini değiştirip korku, gerilim ve gizem türünde bir film yapmış ve son zamanlarda izlediğimiz en iyi filmle karşımıza çıkmış. Biz de Get Out'u çok beğendiğimiz ve ülkemizdeki korku sinemasından bir iki film dışında çok memnun olmadığımız için Cem Yılmaz'ı bir korku filmi yapmaya çağırdık. Lütfen açıklamalardan linke tıklayıp imzanızı atın ve Cem Yılmaz'ı Twitter'dan etiketleyin. Biz başarılı insanların farklı şeyler denediklerinde bize daha önce göstermedikleri özelliklerini açığa çıkaracaklarını düşünüyoruz. Neyse, ülkemizi kurtardığımıza göre artık Kapan filmine geçebiliriz. Film, zenci ana karakter Chris'in sevgilisinin ailesinin evine gitmesiyle başlıyor. Chris'in sevgilisinin ailesi Amerikan kültüründe fazlasıyla beyaz bir aile. Yani öyle siyahi sevgiliye falan alışık değiller. Chris bu eve gittikten sonra fazla tuhaf şeyler olmaya başlıyor. Örneğin evde son derece tuhaf davranan zenci çalışanlar var. Bu arada tuhaf derken tuhaflığın derecesini belirtmek gerekirse film boyunca gerildiğimizi ve birkaç kez de yanlışlıkla öndeki koltuğa tekme attığımızı belirtmemiz gerek. Kapan'ın en büyük başarısı sizi germesi, güldürmesi ve aynı zamanda da Amerika'daki büyük bir problem üzerine mesajlar vermesi. Bunları aynı anda yapan bir filmi bulmak gerçekten zorken bunları aynı anda yapan bir korku filmi bulmanın ne kadar zor olduğunu siz düşünün. Filmin başlarında zencilere yapılan küçük ırkçılıklara tanık oluyoruz. Örneğin Chris'e sırf zenci diye üniversitede basketbol bursu alıp almadığı soruluyor. Chris'i canlandıran, ismini okuyamadığımız için ekrana yazdığımız arkadaş da harika bir performans sergilemiş. Kapan oldukça iyi bir senaryoya, çok iyi bir yönetmene ve sağlam oyunculara sahip. Film hakkında çok konuşamıyoruz çünkü spoiler vermek istemiyoruz. Ancak Kapan son derece ilginç bir konuya harika bir şekilde değiniyor. Yönetmen Jordan Peele sadece beyazların bulunduğu bir ortamda bazen korktuğunu ve garip hissettiğini söylemişti. Açıkçası adam bu korkuyu seyirciye çok iyi yansıtmış. Korku filmlerinin en kötü yanları genelde hikayenin sonuna doğru her şeyin açığa çıktığı anlar olur. Genelde hikaye kopuk kalır veya çok büyük bir konsept tanıtılır ama beklentileri karşılayamaz. Kapansa sonunu çok iyi bağlıyor ve sinemadan çıkarken bile filmden mutlu ve gergin ayrılıyorsunuz. Filmin sizi güldürdüğünü söylemiştik ve evet, Get Out'ta bir korku filmine göre bir hayli gülüyorsunuz.
Bu bir negatiflik değil. Çünkü yapılan espriler bayağı bir kara mizah ve sizi güldürmesine rağmen gergin tutmayı biliyor. Şu komedi karakteri gerçekten harikaydı. Filme olan notumuz sınav senemde bile giderim. Siz de son zamanlarda izlediğiniz en iyi filmleri yorumlara yazabilirsiniz. Kısacası bu filme kesinlikle gidin ve bununla beraber şuradaki dört videoya da lütfen göz atın. Hoşça kalın.